Tamam, şimdi aşısını yapalım. Hepatit B'si abi.
Ne? Hepatit B'si tamam.
Tamam, tutacağız çünkü şeyi yok.
Kimsesi yok, olmuyor.
Aynen.
Okutulmuyor da şey T C istiyor.
Ama ben gerekeni bırakalım artık.
Yazgül, Yazgül.
Evet, vereyim onu bebeğim.
Meşhur oldu ha.
Emekli olmadan, meşhur olmadan ölmeyecek.
Nerede?
Doydu. Ablası doydu. Çok güzel doydu.
Biz konuşuyor muyuz gerek var?
Doktor fark etmez. Başka ilgilenen bir hekim varsa. O sadece şeklinde ben de yüzüne zoomlamadım. Doktoru belirtti zaten. Fotoğraflar yüzüne zoomlamadan.
Bildiğiniz üzere akşam saatlerinde kolluk kuvvetleri ve yüz on iki ambulans servisimizle bebeğimiz hastanemize getirildi. Nöbetçi hekim ve hemşire arkadaşlarımız bebeğimizi teslim aldılar. Biz de hem bebeği soğuktan korumak hem de şefkatli bakım için ünitemize yatırdık. Ünitemize yattığı andan itibaren hem fizik muayenesinde hem de yaptığımız ilk tetkiklerinde herhangi bir patolojik durumla karşılaşmadık. Bebeğimizin genel durumu iyi, emmesi aktif, biberonla veya yardımcı beslenme şekilleriyle aktif şekilde beslenebiliyor. Tetkiklerimizde önce bahsettiğim gibi herhangi bir sorun saptamadık. Şu anda da ilimize bağlı Sosyal Hizmetler Kurumu'na bebeğimizi şefkatli bakım ve büyüme için devredeceğiz. İlk, ilk tartımızda üç bin iki yüz on gram, göbek bağı düşmüş olan bir bebeğimiz, hiçbir başka bilgimiz yok. Tahminim on dört on beş günlük gibi bir bebeğimizin yaşı vardır. Ama gestasyon haftası otuz sekiz otuz dokuz hafta olabilir. Gestasyon yaşı da on dört on beş günlük olabilir.